Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber R P çekilişimizi tekrardan anlatacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada biz R P açtık. dokuz yüz altmış üç elik açtık. Şu şekilde bize bir tane emoji de verdi. Sesli emoji.
Tips are welcome.
Ee, şimdi sürümcü dansını da yapmasını isteyeceğim Kadir ustamızdan. Dansını yap, evet. Şu şekilde ona da sürümcü dansı verdi arkadaşlar. Arkadaşlar biz dokuz yüz şu şekilde dokuz yüz altmış üç elik aldık. Ödülleri al. Biz aldık zaten ödülleri. Ee, gördüğünüz gibi zaten yirmi bir yazıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, biz de R P çekilişimizi yeniliyoruz. Bundan sonra artık biz de dokuz yüz altmış U C'lik e, bir yani çekiliş yapacağız arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar dokuz yüz altmış U C'lik çekilişlerimiz başlayacak. Yani artık böyle üç yüz gibi küçük küsuratlarla uğraşmayacağız. Şu şekilde sürümcü dansını falan yapıyor. Bizdeki emojiler de az yani. Bunu verdi. Onun dışında arkadaşlar bakın bir saniye. Şunu bize verdi. Zaten bunları verdi. Bir de bunu verdi arkadaşlar. Bu yoktu ama ucu yüklediğimiz için verdi arkadaşlar tabi. Her neyse biz bunu giyelim. Ee, şu şekilde silah desenleri verdi arkadaşlar. Biz tabanca deseni kullandık mı ki? He, tabanca deseni verdi. Yani böyle arkadaşlar dediğim gibi bu arada tank deseni de verdi. Tank deseni de şu şekilde. Arkadaşlar duyduğuma göre de ayrıyetten ee, bu şey varmış. Gelecek sezonun R P'si daha da güzelmiş, emojileri falan. Gelecek sezonda dokuz yüz altmış U C'lik dağıtacağım. Hem de iki kişiye dağıtacağım arkadaşlar. Ama gelecek sezon tam iki yüz aboneye ulaşırsak. Gelecek sezon tam iki yüz aboneye ulaşırsak dediğim gibi iki tane dağıtacağım. Ulaşmazsak da bir tane dağıtacağım. İki tane dağıtırsam sizin için karlı olur arkadaşlar. Arkadaşlar onun dışında e,
Tips are welcome me now.
yani R P çekilişini kazanma şansınızı arttırmak için ne bileyim yani başka hesaplardan da katılabilirsiniz. Katılıp şansınızı arttırırsınız. Bakın bize kesinlikle yalan dolan yok. Kendimize de açtık. Başkalarına da açıyoruz. Devam da ediyoruz. Gücümüzün yettiği yere kadar. Şu şekilde yani gördüğünüz gibi U C'de yükledik. U C'de kaldı.
Start the match.
Aa, bunun haberi yok sanırım video çektiğimizden. Her neyse arkadaşlar böyle.
Aşı başlat.
Kro, Kro dur dur videodayım lan.
Başlatma lan, beni alın.
Kro video çekiyorum, haberin yok.
Video çekiyoruz.
Ne videosu?
Ya R P çekilişimizi çekiyorduk.
Tamam.
Lo iki dakika sesini kapa.
Abi bak bu var ya.
Dediğim gibi arkadaşlar yani yani sadece kanalımıza abone olun, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bu kadar yani. Görüşürüz arkadaşlar, bay bay. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.